Batılılar buna mermer kağıdı diyor. Üzerindeki şekiller mermer desenine benzediği için mi, yoksa onun kadar kalıcı bir sanat olduğunu düşündükleri için mi bilinmez. Bizim kültürümüzde ve Orta Asya'da buna ebru deniyor. Bir yerlerde okumuştum. Ebru kaş demekmiş. Belki de her bir dokunuşta ince ince, kalem gibi oluşan bu desenlerden geliyor adı. Yüzlerce yıllık bir gelenek. Suyun üstünde sizi bekleyen yaşamın renkleri. Siz ona şekil verin, desen verin, can verin diye öylece duruyorlar. Bence hayat da böyle. Ona ne kadar dışarıdan bakar, resmin bütününü görür ve inanarak yön verirseniz o kadar büyük zenginlik ve umutla size karşılık veriyor. Bakmayın benim toprakla böyle yan yana olduğuma. Ben de birçokları gibi şehir insanıydım. Sürekli olarak koşturan, kendi hızını yakalamaya çalışan. Derken bir gün yine bu teknenin başında elimde bir gül dalı, renklerin içinde kaybolmuş giderken bileğimin tutmadığımı hissettim. Öylece kala kaldım. Bir tuhaflık vardı. Görmem bulanıklaşıyor, ayak tabanlarım uyuşuyordu. Desenlerin yerini kaygı ve korku almaya başlamıştı. Kızımla hemen doktora gittik. Nörolojiye sevk ettiler. Muayene, tetkikler derken gerçek tablo ortaya çıktı. M S olmuştum. Eski eşim de M S hastasıydı ama ilk aklıma gelen ikimiz de M S hastası olduğumuza göre kızımızın M S hastası olma ihtimaliydi. Doktoruma sordum, genetik olmadığını söylediği zaman rahat bir nefes aldım. Sonra diğer ataklar gelince korkularımla yüzleşmeye başladım. Tıpkı Ebru'daki gibi. Siz biçimlendiriyorsunuz, içinde hep bir sürpriz var, beklenmedik bir yan var. Bizden önce M S tedavisiyle ilgili pek fazla imkan yokmuş. Anlayacağınız şanslı ilklerden oldum. Ebru kağıdındaki kök figürlerinden biriymiş gibi hissettim kendimi. Büyük bir emek ve birikimin ilk halkası sanki. Tedaviye başladıktan sonra benim için en güçlü baş etme metodunun hayatımı değiştirmek olduğuna karar verdim. Ata toprağıma Ege'ye doğru yola çıktım. Baksanıza bu zeytinler, bu begonviller beni bekleyip dururmuş. Günümü yaşamak ve paylaşmak için buraya demir attım. Her gün batımında diyorum ki iyi ki M S'imle ortak karar verip buraya gelmişiz. Şimdilerde rahatım ve biliyorum ki sizlerin sayesinde M S'in nasıl bir hastalık olduğu, nasıl bir seyir izlediği her geçen gün daha iyi anlaşılıyor. Ve buna uygun tedaviler geliştiriliyor. Belki yirmi yıl önce doğru düzgün bir tedavi bile yoktu. Biz şanslıyız yani. Kısacası bugünümüz dünden, yarınımız bugünden çok daha güzel olacak. Buna inanıyorum. Biliyorum ki tıp yanımda, sizler yanımdasınız. Hayatın bütün renkleri yanımda. İyi ki varsınız.